Hepinize merhaba. Yepyeni bir Teknostore videosuyla karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz BlitzPower Su Geçirmez L E D Lambalı Powerbank. Ürünün özelliklerinden bahsetmeden önce hızlıca kutusunu açmak istiyorum. Kutu içeriğinden çok fazla bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Bir powerbank'ten zaten çok zengin bir kutu içeriği beklemek yanlış olur. Ürünün kendisi geliyor. Bir adet U S B kablo geliyor. Bir micro U S B bu. Micro U S B ile şarj olan cihazlarınızı şarj edebilirsiniz. Eğer iPhone veya başka bir şekilde şarj olan cihaz kullanıyorsanız kendi kablonuzu kullanmanız gerekiyor. Tabii ki de o cihazları da şarj edebiliyoruz. Bir adet de kullanma kılavuzu çıkıyor içinden. Buna şu an için ihtiyacımız yok ve ürünün kendisine gelelim. Şimdi ürünün en büyük özelliklerinden bir tanesi dediğim gibi su geçirmez olması, L E D lambası olması, bunun yanında her türlü darbe, toz gibi doğa koşullarına dayanıklı olması. Yani siz bunu düşürdüğünüz zaman bu alet çalışmaya devam ediyor. Dış yapısı oldukça sağlam. Şurada bir adet kapak var. Bunu açtığımız zaman buraya U S B takarak telefonlarımızı şarj ediyoruz. Aletin kendisini de buradaki alt taraftaki micro U S B'den şarj edebiliyoruz. Burayı kapatmamız lazım su geçirmemesi için. Ürün en başta da belirttiğim gibi iki bin altı yüz miliamper değerine sahip. Bunun yanında I P altmış sekiz sertifikası var. Bu da az önce de söylediğim gibi suya ve toza dayanıklı olmasını sağlıyor. Aynı zamanda ürünün en büyük özelliklerinden bir tanesi de üzerinde bir düğme var. Bu düğme sayesinde bu bir L E D lambaya dönüşüyor. Şöyle bir kere basalım. Gördüğünüz gibi beyaz ışığımız yandı. Bir kere daha bastığımız zaman beyaz ışık daha güçlü yanacak ve oldukça aydınlatıcı bir beyaz ışık olduğunu söyleyelim. Özellikle doğa koşullarında hayat kurtarıcı bir özellik bu. Bir kere daha bastığımız zaman kırmızı ışığa geçecek. Sabit bir kırmızı ışık. Bir kez daha bastığınız zaman kırmızı ışık hızlı bir şekilde yanıp sönüyor. Bu da şu şekilde kullanabilirsiniz. Artık kullanım alanı tamamen size kalmış. Ancak ben şöyle düşündüm. Mesela bisikletle gidiyorsunuz, sırtınızda çanta var ve arkadan gelenlerin sizi görmesini istiyorsanız o şekilde kullanılabilecek bir özellik. Bir kere daha bastığınız zaman da daha uzun süre yanıp sönen kırmızı ışık yanıyor. Bu da S O S anlamına geliyor arkadaşlar. Bir kez daha bastığımız zaman da boş şekilde yanıyor. Şurada bir mavi ışık yanıp sönüyor. Gördüğünüz üzere bu mavi ışık da bizim şarj durumumuzu anlatıyor. Gördüğünüz gibi dört kere yanıyor. bir, iki, üç ve dört oldu ve daha sonra söndü. Bu da demek oluyor ki şarjı yüzde yüz ile yüzde yetmiş beş arasında. Ona göre üç kere yanarsa yüzde yetmiş beş ile elli, iki kere yanarsa yirmi beş ile elli ve bir kere yanarsa da yirmi beş ile sıfır arasında, ona göre şarj edebilirsiniz. Bunun yanında şu bilgilerden de bahsetmek istiyorum size Powerbank ile ilgili. Eğer beyaz ışığı düşük modda kullanırsanız ortalama altmış saat boyunca devam edebiliyor yanma hali. Bunun yanında daha yüksekte kullanırsanız sekiz saate düşüyor. Bayağı parlak bir ışık. Az önce yanan yüzde ondu. Bu da yüzde yüz parlaklık veriyor. Bunun yanında kırmızı ışığı açarsanız on beş saat, bu kırmızı ışığı açarsanız ortalama otuz saat. Diğerinde de ortalama otuz saat gidiyor arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmış olalım. Bir de videoyu kapatmadan önce şunu da test etmek istiyorum. Şöyle bir bardak suyumuzu alalım ve powerbank'i suyun içine koyalım. Şöyle gördüğünüz gibi suyumuz biraz taştı ama sıkıntı yok. Suyun içinde de oldukça rahat bir şekilde çalışabiliyor ürün. Yani özellikle kampçılar için bence bulunmaz bir nimet.
Hem telefonunuzu şarj edebilirsiniz hem de ışık olarak kullanabilirsiniz. Tabi telefon şarj etme olayını da bir kere şöyle gösterelim. Hemen telefonumuzu şarja takalım ve telefonumuza da taktığımız zaman, bilmiyorum oradan görebiliyor musunuz, ancak şu an telefonum şarj olmaya başladı. BlitzPower Powerbank ile birçok telefonu, yani üç bin miliampere yaklaşmayan telefonları bir kere tam şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlerle paylaştıktan sonra artık yavaş yavaş videomuzun sonuna gelebiliriz. Her zaman söylediğimiz gibi ürünle ilgili kafanıza takılan bir soru varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca ürünü satın almak istiyorsanız da videonun açıklama kısmındaki Teknostore bağlantılarını kullanabilirsiniz. Bizden şimdilik bu kadar diyelim. Başka bir Teknostore videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.